Konut kredisi, taşıt kredisi, ipotekli kredi, emekliye kredi, esnafa kredi, memura, çalışana, işçiye kredi, ev hanımı, öğrenci, çalışmayan sigortasızlara kredi. Bunların hepsinin bir özelliği 1200'ün altında bankada problem olana, bankada puanı düşük olanlara gecikmesi, yapılandırması, icrası, takibi, e-hacizi maliyeye, devlete çek, senet veya herhangi bir mağazada açık dosyası olanlara çıkmamasıdır. Yani bir gün gecikmeye bile çıkmamasıdır. Bu yüzden 1200 puan ve 1900 puan arasında olanlara 100 bin lira ile 5 milyon TL arasında gelirine, borçlanmasına, şu anki limitlerine, başvuru sayısına, kişinin durumuna göre limitler aynı günde alınabilmektedir. Yüz yüze işlemler yapıyoruz. WhatsApp iletişim hattımız profilde vardır. Takip edip beğenelim. Onun haricinde hiç ön ödeme alınmaz. Sigorta parasıdır, noter parasıdır. Bunların hiçbiri yapılmaz. Finans kredi danışmanlık firması vergi levhalı da olur. Finans işi üzerine olur. Vergi kodu da, NEK kodu da finans üzerine olur bizim gibi. Eski bankacıysa 2 yıllık yapmışsa bunu gerçekte yapabilme hakkı var, mevcuttur. Sonradan oturup internetten başvurular yaparak mobil şifrelerinizi alarak bunlar olmaz. Bankacısı olmak zorundadır. Her şey şube üzerinden yapılır. Kendisi hiçbir şey yapmaz. Sadece bu işi bildiği için Findeks raporunu okur. Nereden neyi nasıl alacağını planlar. Evraklarını alır. Kredileri bankacılara gönderir. Onaylatır ve müşteriyi çağırır, kullandırır. Bunun haricinde yapılan her işlem atıp tutanlar, puana bakarak bu çıkar bu çıkar diyenlerin hiçbirine inanmayın. Ortalama 100 bin lirayla 5 milyon diye diyebiliriz. Kişinin puanı, başvurusu, yeni aldığı kredi limiti, her şey detaydır. Yaşı, ünvanı, çalıştığı kurum, sigortasının olup olmadığı, derinliği, performansı, yani banka performans ödemesi, ürün çeşitliliği, bunların hepsi bir kredi limitidir. Bu yüzden buna göre profesyonel insanlarla çalışmanızı tavsiye ederim. Yani takipçi sayısı, franchise veriyor, şurada bunu yapıyoruz. Oturup internetten başvuru yapanlara, yani yayın alıp reklam verenlere, bunların hiçbirine kanmayın. Atıp tutuyorlar, sonra da sizi mağdur ediyorlar. Buyurun gelin, profesyonel danışmanlığı her konuda verebiliyoruz. Mevduat, borsa, çek, senet, ne bileyim, piyasanın durumu, hangi bankadan daha kolay kredi alınır. Bankacılık eğitimi verebiliriz. Eğitim de verebiliyoruz ücret tekabülünde. Bu işi öğrenmek isteyenlere profesyonel hizmet de vermekteyiz. Bizi takip edebilirsiniz. Herkese selamlar, saygılar.